Herkese merhaba arkadaşlar. Akıllı kanalı, ay akıllı oy <laughs> Akıllı Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ben Selin.
Ben Elif Naz. Ben Efe.
Ben
Bayağı Bardemir. Arkadaşlar daha deminki fotoğrafta gördüğünüz oyunu kaybedenin cezası olacak. Ee, şimdi biz e, bir gün Efe ile birlikte Arife günü birbirimize kadar çalı, birbirimize kadar tanıyoruz challenge yapmıştık. Bugün de onu biraz daha değiştireceğiz. Hatta bayağı bir değiştireceğiz. Karşımda Elif Naz, Efe ve Emir var. Onlara benim hakkımda sorular soracağım. Ee, üç kişi arasında ikiye kalacaklar. İkiye kaldıklarında bire kalacaklar. Bire kalan e, ikisinden birini seçecek ve ikisinden biri cezayı yiyecek.
Hayır, bence bire kalan e, ikisi ikisi yine soru sorsun.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. E bunu devam ettiririz eğer çok kişi izlenirse, o zaman öyle yaparız. Şimdi o yüzden beğenip abone olmayı unutmayın. Çok önemli beğenileriniz için bize hiçbir şey kazandırmıyor.
Arkadaşlar.
Sadece mutluluk kazandırıyor. Evet ben...
Mutluluk da çok önemli bir şey.
Evet Elif Naz. Ee, Elif Naz, sana bir soru soruyorum.
Sen.
Benim en sevdiğim renk sence ne?
Ay.
Ay.
Hızlı cevap vermen gerek.
Ben
Pembe.
Benim en sevdiğim renk ne sence? Pembe de diyebilirsin, fark etmez.
e, mavi.
Emir, benim en sevdiğim renk sence ne? Bu arada Emir Elif e, Emir Efe'nin kardeşi. Emir'le Efe Minecraft'ta iki kişilik oyun oynamıştı. Onu da izleyebilirsiniz. Elif Naz'la da Elif Naz da bizim komşumuz oluyor. Evet Elif Naz. Ay Efe, evet Efe, Emir.
Mor.
Mor. Ee, en yakınlaşan Emir oldu çünkü mor da benim en sevdiğim renk. Morun daha koyusu. Emir çak.
Ah be.
Evet. Şimdi Emir. Dur. Emir. Elif Naz veya e, Efe'den birini ele.
Hangisi?
Hangisi gitsin bu oyundan çıksın? Söyle ismini söyle.
Elif.
Elif Naz bu oyundan çık.
O zaman ben
Sen kalıyorsun, ikiniz yarışacaksınız. Üç tane soru soracağım bu turla ilgili. Bu turla ilgili üç tane soru soracağım. İlk sorum Efe. Benim en sevdiğim ders sence ne?
senin en sevdiğin ders İngilizce.
E, şey Emir. Matematik, Türkçe, İngilizce, fen, beden eğitimi, müzik, istediğim şey söyle Emir.
Pence.
Ne?
Pence.
Fen fen diyor.
Fengizce diyor ama.
Fen fen diyor.
Fen bilimleri mi İngilizce mi?
Fen bilimleri.
Fen bilimleri, fenden nefret ederim. Evet, Elif Naz'ın da bir yorumunu alırım sence ama sen elendin.
Matematik.
Matematiği çok severim ama en sevdiğim ders İngilizceydi. Çek Efe. bir sıfır. Elif Naz.
Kim eder? Ben de bilim deme.
Hayır, kim elensin değil. Ha sen evet birsin. bir sıfır arkadaşlar, Emir yeniliyor. Evet şimdi ikinci sorumu soruyorum arkadaşlar. Emir, sence benim yaşım kaç?
On beş.
Sence benim yaşım kaç?
On iki.
Sence benim yaşım kaç? Uyduruyor Elif Naz. Elif Naz susar mısın lütfen? Heh.
Bence on üç.
on üç. Ee, Elif Naz... Aslında Efe doğru bildi. Evet. on üç yaşındayım.
Ya! Ya
Sen on iki demiştin.
on iki dedin. on üç ile Efe, Elif Naz zaten oyundan çıktın sen. Evet. Efe iki sıfır. Emir biraz daha şey yapman gerekiyor. Soruyorum. Ben de düşünüyorum bir anda. <laughs> Emir ve değişik sesler. Ben de bir anda düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Emir, Elif, ay dur, hep isimleri karıştırdım arkadaşlar. Lütfen kusuruma bakmayın. Benim en sevdiğim yemek ne Efe?
Yemek. Bak şimdi bu kötü oldu. Hmm, ne olabilir?
Hıp hızlı.
Ben sana sen en sevdiğin yemek e, şey tavuk.
En sevdiğim yemek ne?
Mantı.
Doğru bildin. Sen nereden biliyorsun? Çak. <laughs> iki bir oldu arkadaşlar. iki bir oldu. Evet, şimdi söylüyorum. Benim burcum ne? Tabii siz çok burçlara doğru şey değil olmadığınızdan dolayı üç tane burç söyleyeceğim. Üçün arasında biri. Oğlak, Koç, Akrep. Söyle.
Koç.
Oğlak, Koç, Akrep. Koç da diyebilirsin, fark etmez.
Koç.
Doğru bildiğiniz ikinizi sıfır sayıyorum. Ee, benim doğum tarihim kaç? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Aralık. Hangisi?
Kasım.
Sence?
Kısım.
Başka bir şey söyleyin. En yakın olanı söyleyeceğim çünkü. Elif Naz susar mısın? Sen biliyorsun çünkü.
Sonra değiştirmeyelim, Kasım'da dursun.
Yo, bilmiyorum ki.
Tamam. Tamam sen ama oyundan çıktın ya artık. Söyle.
Neydi?
Bir şey söyle. Bir Ocak, Şubat, Mart.
Mayıs.
Sen söyle. Ocak, Şubat, Mart, Nisan.
Çarşamba.
Ocak, Şubat, Mart, <laughs> Nisan, Mayıs, Haziran. Bir şey söyle.
Haziran.
Haziran. Sen Nisan doğumluyum. Nisan'dan sonra Mayıs geliyor ve şampiyonumuz Efe.
Şimdi,
Sence Emir mi acı biberden yesin, Elif Naz mı acı biberden yesin?
şimdi desem öyle olsun. Bence
Hmm, açıkla Efe kararını.
Elif.
Elif Naz o zaman acı biberimizi getirelim. İlk baştaki gördüğünüz fotoğraftaki acı biberi şimdi Elif Naz yiyor arkadaşlar. Ben seçeyim çünkü çok yemesini istemiyorum. O çok Efe, o çok. Tamam. Elif Naz. Heh, at ağzına.
At at.
At ağzına.
Korkuyor.
Direkt yut.
Yut direkt.
Ah, çok güzel geldi.
Çok güzel geldi.
Evet.
Gözün yanıyor şu an.
Yo.
Neyse.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Gözlere bak.
Hoşça kalın.
Dur Emir, hep birlikte. Bu video.
Boğazımda kaldı.
bir, iki, üç. Bu videonun da burada sonuna geldik.
Sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
İzlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bye.